Hayırlı sabahlar.
Hayır. Sana da.
Ee, şey, bu Koçerler Civan'ın numarasını şey sordurtmaya başlamışlar. Bayilerden.
Hı hı. Aratıyor. Aratıyor.
Evet. Ben de benim uşaklara söyledim. O Koçerler Trabzon ve çevresini, biz de bu Rize ve çevresini şey yapıyoruz. Bakıyoruz.
Çok iyi.
İyi. İyisin. O zaman görüşürüz.
Bence sen dün beni yanlış anladın.
Yanlış anladım.
Evet. Ben bizden bir cacık olabilir derken arkadaş olabiliriz demek istedim ben.
Arkadaş olabiliriz demek istedim.
Evet. Let's see. Biz Yunanistan'da öyle diyoruz.
Bizden bir caciki olabilir. E, arkadaş olabiliriz demek. Yunan'da öyle. He?
Evet. Yunan Yunan'da öyle.
Kültür farkı.
Kesinlikle. Kesinlikle kültür farkı.
Hayır çünkü burada birine bizden bir cacık olabilir dersen sevdalık edebiliriz demek istemiş olursun.
Ya. Aa. Bre ne saçma.
Çok. Çok ya. Ne alaka ki değil mi?
Yok alaka.
Yani bu kültürlerimiz arasındaki derin uçurumu da fark ettiğimiz çok şahane oldu.
Şahane, evet. Hı hı. O zaman ayrılabiliriz.
Sen burada, ben orada zaten. Neyse.
Fabrikaya gideceksin.
Bir camiye gideceğim, oradan eve. Sonra da fabrika. Öyle.
Tamam. Fabrikadaki ilk iş günde başarılar sana.
Sağ ol. Eyvallah. O zaman Doktor Eleni Miryano. İyisin iyi. Sen de buralarda şey yap. Böyle atıyorum benim takip ettiğim bir hasta olur. Hani e, bir şey sorman gerekir falan. Çekinme yani, şey yap beni. Hadi o zaman görüşürüz.
Hadi. Uy. Eleni ya.